Bak orada demiş. Kör olmaktansa ölmeyi yeğlerim kancık faresi seni.
Gelesin hele. Senden vasallık talep ediyorum.
Sen benden hiçbir şey tavan e, ta, e,
E kabul etmiyor musun?
etmedim.
Gel o zaman o halde. Sosyalizm bir geri bir adım dahi geri gitmeyecek. Sosyalizmin intiharına hoş geldin. Sanki biraz evet ben intihar ediyorum.
Yas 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 yas.
Neyse.
Yas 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 yas.
Lan
Yas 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 yas.
bunlar bunlar evcil görünüyordu.
Yas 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 Kle yas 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 yas.
Lan
Yas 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 yas. Yas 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 yas. Kıs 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 kıs.
efendim ah, ah,
Yas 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 Kle. Yas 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 Kle Kle. Yas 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 yas.
ah, ah, ah.
Yas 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 yas. Yas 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 yas. Yas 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 yas.
Tansiyonum düştü. Ne oluyor lan?
Yas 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 yas. Yas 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 yas.
He? Ben
Efendim davet edin, davet edin.
Yas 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 Clay yas yas Clay
Turu ah, ha?
Efendim, efendim Almanlar Almanlar.
Clay yas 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 yas.
Neyse benim vargolüm yok.
Hiç hiç gerek yok. Yas Clay yas Clay yas Clay yas Clay.
Ay biz Troçki
Yapma! Gelme!
Var, vargolüm var.
Kutsal bir Weber bu. Hayır.
Efendim benim hakkım varmış burada.
Ünüme, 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 şerefime leke sürdürtmem. Ben burada atlarımla beraber ilerliyorum. Karışma. Yas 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 yas.
Tamam karışmıyorum. Beni yok sayın. Ben yok varım.
Yas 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 yas. Kıs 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 kıs.
Atlar bir şey.
Oo, pş, oo, kıs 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 kıs. Yas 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 yas.
haydi haydi haydi.
Yas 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 yas.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ay çok güzel.
Lan
Yas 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 yas. Yas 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 yas.
evet. Efendim atlarınız çok dengeli ya maşallah.
Kes. Yas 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 yas.
Maşallah.
Yas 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 yas.
Evet.
Yas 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 yas. Mars'ın kılıcını ver kancık faresi. Senden tek isteğim bu.
Tamam veriyorum. <laughs> Dur. Dur artık.
Mars'ın kılıcını ver.
Dur artık. Çıkart şu atlarını.
Durmayacağım.
Lan ne oluyor?
Durmayacağım.
He? Ah, ne oluyor? Sosyalizm.
Al sana sosyalizm kancık faresi.
Komünizma. Komünizma.
Eee komünizm.
He.
Eee. He ya.
Lan ne oluyor? Eh, ben hayale, hayale mi uğradım?
Eee komünizm.
<laughs> Bükreş'teki sosyalistler nereye gittiniz?
Sana sana atlarımın sadık birer ta birer efendi olduğunu söylemiştim.
O paketleri kapatma işte.
Şimdi seni
O paketleri. <laughs> Hayır. Aa, çıkart lütfen.
ben
Ha Celal Bey bize silah yolluyor. Vay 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 vay.
neyse ki bitemeden düştüm.
Hayır. Efendim size başımı eğerek sosyalizm e, Mars'ın kılıcını uzatıyorum. Buyur. Ben bir hata ettim.
Lan çekin.
Atlarınızın bu kadar dengeli olduğunu hesap edemedim.
Eee aslanım. Biz buna anti-emperyalist at diyoruz.
Anti-komünist olmasın o, anti-sosyalist.
O kadarını bilmiyorum.
Bari vasal kalsaydım.
Alacaksın zaten. Kancık faresi.
Hayır orada değil ama ama.
Evet orada. <laughs> Durduramıyorum kendimi. Hmm.
Aa, lan.
Senin yeni dünyada toprağın var mı lan? He?
Yok.
Var var. Buralar neymiş öyle ya? Maşallah.
Aa,
Başka var mı lan? Senin senin gibi başka var mı buralarda? Ha?
yok yeter.
Lan dur, papıt almayı unutuyordum.
Armand Bey niye geçti başımıza? Çünkü Carol'ı katlettik. Aferin bize.
Lan karpaçı olduk.
Evet. O zaman ver o kılıcı.
Kılıcı aramaya seni göndereceğim. Hele bir bulama. Hele bir bulama.
Sayısına aldandım.
Sürücüler, sürücüler görüşmek istiyor.